Dijimind ne yapar? Dijimind öğrencilerin sınava yönelik mevcut durumlarını ve tüm gelişimlerini yapay zeka desteğiyle benzersiz bir şekilde analiz eder ve geliştirdiği bilimsel çözüm önerileriyle öğrencilere başarı yolunda sağlıklı bir rehberlik sunar. Dijimind neleri analiz eder? Doğru cevaplanan, yanlış cevaplanan veya yetiştirilemeyen soruların analizini yapar. Öğrencinin çözemediği, yanlış yaptığı soruların belirli konu, ders ya da zihinsel beceri düzeyinde toplanması, o öğrencinin sınava hazırlanırken doğru bir strateji izlemediğini gösterir. Dijimind tüm eksiklikleri doğru olarak tespit ederek konu önem ve önceliğine göre öğrenciye çalışma stratejisi hakkında pedagojik önerilerde bulunur. Eksik konuları belirler ve derslere göre öğrenci performansını analiz ederek yönlendirme yapar. Merkezi sınavlarda bir net bile duruma göre binlerce öğrencinin sıralamasını değiştirmektedir. Bu noktada devreye girecek olan Dijimind, öğrencileri ihtiyaç duydukları stratejiye sistemli bir şekilde yönlendirir. Öğrencilerin zaman içindeki gelişimini analiz ederek öğrenci başarısını takip eder. Sınava hazırlık kişiye özgü bir maratona benzer çünkü her öğrenci kendine özgü çalışma alışkanlıklarına ve öğrenme stillerine sahiptir. Dijimind analizlerinden hareketle öğrenci gelişimini sağlamak adına bu maratonun her safhasında öğrencilere eşlik eder. Sadece Dijimind'in yaptığı analizler nelerdir? Zihinsel beceri düzeylerini analiz eder. Dijimind neden zihinsel beceri düzeyine göre analize önem veriyor? Sınava hazırlıkta zihinsel beceri düzeyinin önemi nedir? Merkezi olarak hazırlanan tüm sınavlar, öğrencilerin belirli bir zihinsel beceriyi gösterip gösteremediğini ölçecek şekilde hazırlanmaktadır. Bu gerçek göz önünde bulundurularak yapılabilen ve yapılamayan soru düzeylerinin analiz edilmesinden sonra benzer sorulardan oluşan konu analiz sınavı yani KAS yardımı ile öğrencilerin çok daha efektif bir şekilde merkezi sınavlara hazırlanmaları hedeflenmiştir. Analizleri soruların bilgi katmanlarına göre yapar. Dijimind neden soruların bilgi katmanlarına göre yapılan analize önem veriyor? Her bir sorunun ölçmek istediği bilgiler bulunmaktadır. Bu bilgiler basitten daha karmaşığa doğru katmanlar oluşturmaktadır. Öğrencinin hangi bilgi katmanında daha güçlü ya da zayıf olduğu Dijimind tarafından belirlenir. Bu tespitlerden yola çıkarak öğrencinin zayıf olduğu bilgi katmanlarına yönelik konu çalışma önerileri yine Dijimind tarafından öğrenciye sunulur. Dijimind her öğrenciyi bireysel olarak ele alır. Öğrencilerin sadece doğru ya da yanlış yaptığı soruları değil, bilinçli olarak boş bıraktığı, zaman kaybettiği ya da yetiştiremediği soruları da performans analize dahil ederek değerlendirir. Öğrenciden beklenen performansı genel anlamda değil, öğrencinin alanına, hedeflediği net sayısına ya da program ve meslek türüne göre ele alır.
Dijimind öğrencinin performansını çok yönlü olarak alt konu düzeyinde, konu düzeyinde, ders düzeyinde, sınav düzeyinde, bütün sınavlar düzeyinde ve zaman içindeki gelişimini de analiz eder. Dijimind'i farklı kılan en önemli yön ise belirtilen düzeylerin her birinde öğrenciyi zihinsel beceri ve bilgi katmanlarına göre analiz ederek öğrenci performansını en doğru şekilde değerlendiriyor olmasıdır. Dijimind sistemi nasıl çalışır? Öğrenci web ya da akıllı telefon uygulaması üzerinden Dijimind üyeliğini başlatır. Dijimind öğrencilerine özel hazırlanmış olan deneme kitapçığı öğrencinin adresine gönderilir. Kitapçık eline ulaştığında öğrenci takvime uygun tarih aralığında sınav sorularını basılı ya da online halinden çözer. Öğrenci cep uygulamasından ya da webten optik formunu okutur. Sınav cevapları sisteme yüklendikten sonra Dijimind ilgili öğrencinin performansını kişiye özel çoklu düzeyde analiz eder. Öğrencinin eksiklerini telafi edebilmesi için pedagojik önceliklere göre belirli bir zaman dilimini kapsayan konu ve ders çalışma önerileri sunar. Dijimind öğrencinin verilen hedefe ulaşıp ulaşmadığını belirlemek için konu analiz sınavı yani KAS yaptırır. Belirtilen zaman aralığında öğrencinin konu ve düzeyine uygun KAS sonucunu değerlendirir ve öğrenci yeterli düzeye ulaştı ise bir sonraki hedef belirlenir. Dijimind kaliteli ve doğru analiz sistemi sunar, gerçek sınav ile uyumlu sorularla sınava hazırlanma imkanı sağlar.